Bir yazıyı nasıl yazacağınızı bilmiyor musunuz? Gelin bunu konuşalım. Herkese merhaba, ben Fatma. Bugün ikinci mikrofonla video çekme deneme. <laughs> Umarım bunda bir sıkıntı olmaz. Şöyle kedilerimin tüylerini etrafımdan alayım ki. Umarım şu an bu videoyu çarşamba günü yayınlayabilmişimdir. Yayınlayabildiysem tebrik ediyorum mikrofon. Çok başarılı bir iş yaptın. Seninle gurur duyuyorum. Evet efendim, bugün neden bahsedeceğiz? Aslında e, merhaba kızım. E, şundan bahsedeceğiz. Her güne her her güne bir ipucu shorts videoları yayınlıyorum. Onunla ilgili böyle araştırmalar yaparken yazı formülleri diye bir şey gördüm. Aa, neymiş ya falan diye böyle araştırırken aslında dünyaca bilinen birçok yazarın bu şekilde formüller geliştirdiğini ve bu formüller doğrultusunda metinlerini yazdığını öğrendim. Ben dedim ki bunu konuda konuşmamız gerekiyor. Bir şeyler anlatmamız, bir şeyler söylememiz gerekiyor diye düşündüm. Şimdi efendim bir yazının formül... Şimdi bu videoda anlatacağım formüllerin isimlerini bilmiyor olabiliriz. Ben yani dediğim gibi herhalde birkaç ay önce falan öğrendim. Ama bence şöyle içeriklerine baktığımda bence yazdığımız işte hedef kitleye özel olarak yazılarımızı aslında biz de bu formüllerle yazmışız. Ya ben en azından ha ya evet doğru bunun gibi falan. <laughs> Evet ben de böyle yazıyorum gibi e, yap e, formülleri incelerken e, böyle kendimi e, kendimle de kıyasladığım yerler oldu. O yüzden hani isimlerini bilmemek sizin bu formülleri hayatınız boyunca hiç kullanmadığınız anlamına gelmez. Bence bir yerlerde kullanmış olabilirsiniz. Yine söylüyorum, çalıştığınız alan, hedef kitleye göre tabii bunlar bence değişiyor. Peki neden formül kullanmalıyız? Biraz bundan bahsedelim. Yani kullanmalı mıyız öncelikle? Tabii ki de bir yazı stilimiz varsa bunu formülle değiştirmek zorunda değiliz. Kendi yazımızı, kendi formülümüzü bulduysak eğer biz, yani bu formüllere dayalı kalmak zorunda değiliz. Bu formüller en doğrusudur, en iyisidir ve en mükemmelidir diye de bir şey yok bence. Çünkü yazı, çünkü hedef kitlenin, hedef kitlenin beklentileri her zaman değişeceği için hani gelecekte bu bahsettiğimiz formüllerin esamesi bile okunmayabilir yani. Uygulanmaması gerekiyor bile denebilir. Çünkü bunlar sürekli değişen şeyler bence.
Ama işte bu formüller bize ne için yarar? Eğer işte bir yazıyı nasıl yazacağımızı bilemiyorsak, o ilk giriş cümlelerini nasıl yapacağımızı bilemiyorsak, bunlardan ya ben yararlanabiliriz. Kaldı ki şunu da düşünüyorum. Yazılarımızı yazarken bence zaten bir taslak, bir formül üzerine gidiyoruz. Ben bültenlerimi yazarken bile yani orada belli mesela geçmişten ilham aldığımız o geçmişteki insanların yaşadıkları hayatları anlatırken bir formülüm var mesela. Zorluklarını anlatıyorum. Bu zorluklara rağmen kedilerim şu an hayır. Aa, sabah sabah kedilerimin sabah sporunu görüyorsunuz. Böyle, böyle kedili bir ev bu şekilde. Bir terastan diğer terasa koşturmalar, üstlere atlamalar, zıplamalar. Geçen gün Karamel'in duvara tırmandığını gördüm. Şaka yapmıyorum. Bayağı duvara böyle duvara atladı ve tırmanmaya yeltendi. Aferin. Seninle gurur duyuyorum duvara tırmandığın için. Kedili bir hayat <laughs> size şaşıracağınız şeyler getirecek. Ve bir süre sonra okey, kabulleneceksiniz bunların hepsini. <laughs> Ben bültenlerimi yazarken bile aslında bir e, taslak, bir formül üzerine gidiyorum. Mesela geçmişten ilhamlar bölümlerini yazarken ne anlatıyorum? E, ilk önce o kişinin hayatındaki zorlukları, daha sonrasında o zorlukların karşılığında ne yaptığı ve en sonunda da evet bütün hikayeyi anlattıktan sonra ben ne çıkardım bu hikayeden gibi aslında bir formülle yazıyorum o yazıları. İşte o yüzden bu formüller en idealidir, en mükemmelidir ve bunlar dışında yazı üretilmemeli diye bir şey yok bence. Ama ben yazı formülleri diye bir şey olduğunu birkaç ay önce öğrendiğim için dedim bunu bundan bahsedelim o zaman ya. Bu neymiş bunlar, bir bakalım diye düşündüm. Tanıdık gelecek olanlar olabilir. Yine dediğim gibi isimlerini bilmiyor olabilirsiniz. Ama bunlar neymiş? Gelin konuşalım. Listemizdeki ilk ve en popüler olan formül A I D A formülü. Attention, Interest, Desire, Action. Dikkat, ilgi, istek, eylem. Aslında işte bu formüller yazı metinlerine göre, metin türlerine göre de değişiklik gösteriyor. Mesela bunu Tabii ki de ben mesela hukuki bir, <laughs> hukukla ilgili bir e, blog yazarken bunu kullanamam. Bunu nerelerde kullanabilirim? Bir okuyucuyu, bir müşteriyi ikna etmeye çalışırken kullanabilirim. Mesela teker teker harflere gidelim. A yani attention, dikkat. Amacımız okuyucunun o an yaptığı her şeyi bırakıp yazıya odaklanmasını sağlamak. Peki bunu nasıl yapacağız? Güçlü bir başlık, şok edici bir istatistik mesela, merak uyandıran bir soru, çarpıcı bir görselle bunu yapabiliriz. Yani okuyucumuzun dikkatini yazıya vereceğiz. Yazıdaki o konuya vermesini isteyeceğiz ilk önce. İlgi. Okuyucunun dikkatini çektik. İlgisinin varlığını istiyoruz şu anda. Yani yazdığımız konuda öneminin ne olduğunu, konunun neden önemli olduğunu, neden ilgilenmesi gerektiğini, neden ilgisini göstermesi gerektiğini e, yazmamız gerekiyor. Bunu da nasıl sağlayabiliriz? Bir okuyucunun ilgisini nasıl canlı tutabiliriz? Hikaye. Yani hikaye anlatarak. Gerçeklerden, işte bunlar böyle yaşanmıştır, bunlar gerçektir, gerçek e, olaylardan bahsederek, yine veriler kullanarak vesaire e, veya işte okuyucunun sorunlarına anlatarak okuyucunun ilgisini yazımızdaki o konuya çekebiliriz. Eğer bir ürün açıklaması, ürün açıklaması değil de işte ürüne ilişkin bir yazı yazıyorsak mesela dikkatini çektik. Nasıl çektik? Bir başlıkla çektik. Sonra içine girdi okuyucu. Mikrofona mı ihtiyacınız var? İşte videolarınızın daha iyi sesinin, e, sesi algılaması için mikrofona mı ihtiyacınız var? Bakın hemen ilgimi çekti aslında benim. <laughs> Çünkü benim gerçekten videolarımda sesimi iyi gösterecek bir mikrofona ihtiyacım var. Okuyucunun sorununu direkt onun ilgisini uyandırmak için ortaya koyduk. İstek. Bu aşamada şimdi okuyucu ilgilendi. Başlığı gördü, dikkatini çekti, ilgisini çekti sonra işte ortaya sunduğum bir konuyla. Artık bu saatten sonra ne olması gerekiyor? Aa, benim bu mikrofonu gerçekten de almam gerekiyor demesi için isteğini uyandırmamız gerekiyor. Burada da ne yapabiliriz? İşte bu mikrofonun nasıl bizim hayatımıza, işte okuyucunun hayatına nasıl kolaylaştıracağı, yine e, okuyucunun sorunlarını nasıl çözeceği şeklinde yazımızı bu şekle getirerek okuyucunun isteğini de arttırmamız gerekir ve en sonunda da Bu mikrofonu alması için onun eyleme geçmesini sağlamamız gerekir. Yani eylem, çünkü amacımız bu değil mi? Bu mikrofonu okuyucuya sattırmak. Dikkatini çektik, istek uyandırdık, dikkatini çektik, ilgisini uyandırdık, isteğini arttırdık. Aa evet bak bu mikrofon benim sorunumu çözebilir dedirttik. Ve en sonunda da canım buyurun şimdi satın alabilirsin, şuradan satın alabilirsin, buradan e, yapabilirsin şeklinde call to action'larla eyleme geçmesini, okuyucunun eyleme geçmesini sağladık. Yani A I D A formülü, bir ürün satıyorsanız mesela, burada sizi çok etki edecek bir formüldür. Yapay zekaya hemen bu formülle ilgili bana bir yazı yaz dedim. Dört tane cümle kurdu. <laughs> Çok uzun olmasın zaten videolarımız. Şöyle dedi, yazıların okunmuyor mu? Dikkatimizi hemen bir çekti. Yazıların okunmuyor mu? Sebebi dağınık anlatım olabilir. Aa, evet olabilir. İlgimizi çekti şu an. Sadece birkaç dakikada yazılarını profesyonelleştirebilirsin. İstek uyandırdı çünkü ben yazılarımın profesyonel görünmesini istiyorum. İsteğim arttı. Evet, buna ihtiyacım var benim. Nasıl mı? Hadi birlikte bakalım. Mesela ben formülü anlatırken ürün bazında devam ettim ama mesela yapay zeka bize direkt herhangi bir metinde bile bunu nasıl kullanabileceğimizi gösterdi. Hadi birlikte bakalım deyip e, eyleme geçmesini, yani okuyucunun okumasına sebep oldu. Yazımızın okuyucu tarafından okunmasını sağladı. İkinci formülümüz ise e, problem çözmeye dayalı yazılarda e, uygulayabileceğimiz bir formül. Dan Kennedy tarafından, e, yok, Dan Kennedy'nin en sevdiği formülmüş. Bu, e, bu formül inanılmaz derecede etkili olmasının bir nedeni varmış. Çünkü insanlar bir şeyi kazanmaktan çok acıdan kaçınmak isterlermiş. Wow. Şimdi bu formül ne diyor peki bize? P A S formülü, P A S formülü. Problem, Agitate, Solution. Problem, ajite et ve çözüm ver. Şimdi problem, okuyucumuzun tam olarak neyle mücadele ettiğini tanımlıyor. Burada yani okuyucunun problemi ne? Mesela bir e, sağlık sitesinde yazdığımızı düşünelim. Okuyucunun problemi ne? Boğazlarının ağrıması. Bundan, e, onların bundan bahsedeceğiz. İşte boğaz ağrısı şöyledir, böyledir, evet sizi anlıyoruz falan. Bu şekilde problemi ilk önce bir ortaya koyacağız. İkincisine geldiğimizde Agite edeceğiz. Yani sorunu tanımladık. Evet, boğazımız ağrıyor ama işte bunu da karıştırmalıyız. Nasıl yapacağız bunu? Yaraya tuz basacağız aslında. Ne diyeceğiz? İşte duygusal bir etki yaratacağız. Bu sorunun, bu sorun yüzünden ne kadar işte acı çekiyorsun, ne kadar zaman harcıyorsun, işte işlerini bile yapamıyorsun, hayattan geri kalıyorsun gibi. Bazen de bir kedi annesi olarak etinizin bir <laughs> etinizin bir kısmını kedinize vermeniz gerekir. Al ye anneciğim. <laughs> Ay, eğleniyorum sizinle ya. Problemi ortaya koyduk, problemi çözdük. Bu problemi agite ettik. Ah dedik, siz ne kadar yaralıyor bu dedik. Boğaz ağrısı ne kadar kötü, nasıl yaşıyorsunuz bir boğaz ağrısıyla vesaire dedik. <laughs> Şimdi okuyucunun o metni okumasının sebebi aslında çözümü. Çözüm kısmına geldik. Çözüm üretmeniz gerekiyor. Yani bunları anlattıktan sonra okuyucu e evet tamam problemimi biliyorum. E, ben bunları yaşıyorum zaten. Evet çok ağrıyor boğazlarım vesaire. Çözümü neydi? Son kısımda da okuyucunun sorununa çözüm üreterek yazımızı bitirmemiz gerekiyor. Bu Ben yine yapay zekaya dedim ki tatlım bana bununla ilgili bir yazı yaz. O da hemen şöyle yazdı. E, yazıyı bitiriyorsun ama bir şey eksik hissediyorsun değil mi? Sorun. Bakın problem bu. Bir şeyler eksik gibi geliyor bu yazıda. Problemim bu. Çünkü yapısız yazılar duyguyu dağıtır. Oo, agite etti, duygu dağıldı falan. Yani büyüttü problemi. Aa, evet işte okuyucu için bu çok sıkıntılı bir şey vesaire. E şimdi çözüm üretecek. Şimdi adım adım nasıl formülize edeceğini göstereceğim. Hemen çözüme geçiyor buradan sonra da. Mesela P A S e, formülü de bu şekilde kullanılabilir. dört P formülü yani duygusal bağ kurmakla ilgili. Ee, daha duygusal ve hikayeye odaklı yazılar yazıyorsanız yine dört P formülünü kullanabilirsiniz. Burada neyden bahsediyoruz? Promise, Picture, Proof, Push. Söz, resim, kanıt, itme. Şimdi neymiş bunlar? Teker teker bunlara bakalım. Okuyucuya bir söz verin. Bu ürününüzle ilgili işte ürününüzün hayatı, okuyucunun hayatını nasıl etkileyeceğine ilişkin olabilir veya işte o yazınızın okuyucunun hayatında nasıl büyük etkiler bırakabileceğine ilişkin bir söz verin. Daha sonrasında da o sözün gerçekleştiğine dair bir hikaye, bir resim çizin. Aslında picture demesinin sebebi bir resim çizin.
İşte mikrofon ne? Söz. İşte bu mikrofon sizin hayatınızı değiştirecek, videolarınızı değiştirecek. Bana bir söz verdi. Sonra da işte resmini çiziyor. Bu mikrofonu kullanarak sesin işte şöyle olmasını bilmem nesini işte mü-, müthiş videolar ürettiniz. Bunun resmini çiziyor bana. Daha sonra da kanıt vermesi gerekiyor. Çünkü <laughs> bunları hayal ettim ama kanıtı ne bunun? Bunu da işte istatistiklere göre işte mikrofonun şu özelliği sayesinde, e, müşterilerimizin diğer bu kullanıcıların, bu mikrofonu di-, kullanan diğer kullanıcıların yorumları şöyledir vesaire diye bana bir kanıt sunması ve daha sonra da aslında benim bu mikrofonu almam için harekete geçirmesi, itmesi, push etmesi gerekiyor. Ben yine yapay zekaya dedim ki bu formülle ne yazılabilir? O da hemen bana şöyle söyledi. Bir sabah yazı masasına oturuyorsun. Cümleler kendiliğinden akıyor. Bana bir söz verdi şu an. Hı hı. Her yazının sonunda işte bu oldu diyorsun. Resmini çizdi şu an. Bu mümkün. Eğer doğru formülü kullanırsan. Beni hemen doğru formül kullanmaya dört P, e, formülü de bu şekilde aslında. Ya aslında işte dediğim gibi yine bu formülleri büyük ihtimalle yazılarınızda yazmışsınızdır ama o yazının bir formül olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Bu video aslında birazcık da buna fayda getiriyor. Fayda odaklı bir formülümüz varmış. En son olarak F A B formülü. Ee, bu da Feature, Advantage ve Benefit. Özellik, avantaj, fayda. Bu formülümüzde aslında yine işte bir müşteriye bir şey satmak için yazılan yazılarda kullanılıyormuş. Çünkü burada işte faydalı olduğunu göstereceğiz ya. Ee, mesela özellikleri F A B formülünün açılımını yapalım. Özellik, e, ürünümüzün hangi özelliği olduğundan bahsedeceğiz. İşte teknik özellikleri vesaire. Daha sonrasında diyeceğiz ki bu özelliğin ne faydası var size? Bundan bahsedeceğiz. Avantajı ne? Yani bu özelliğin olmasının avantajı ne? Bundan bahsedeceğiz. Ve en sonunda da okuyucu bu hayatını nasıl iyileştirir? Yani bu özelliğin size faydası ne? Bundan bahsedeceğiz. Mesela yine yapay zekaya yazdırdığım bir metin. Bu formül yazını düzenler diyoruz. Özelliğinden bahsediyoruz. Zaman kazandırır. Bu formülle yazını yazarsan zaman kazandırır. Bir avantaj sunuyoruz. Ve seni profesyonel gösterir. Sana ne faydası olacak bunu kullanıyoruz. Ürün açıklaması yazdığım dönemde aslında Mesela F A B formülü kullandığımı bilmiyordum ama bu formülle yazıları yazıyordum. Ürünün özelliğini ver, bu ürünün avantajı ne ondan bahset ve bu ürünün eğer alırsak bir müşteriye ne faydası olacak bundan bahset. Ben bu videoda dört tane formülden bahsettim. Bu formüller daha da fazla olabilir. Siz kendiniz bir formül bile oluşturmuş olabilirsiniz yazılarınızda. Eğer oluşturduysanız yorumlarda yazmayı unutmayın ki biz de faydalanalım. <laughs> Ama yine işte gördüğümüz gibi bu formüller her hedef kitleye, her metne uygun da değil. O uygun olan metne, uygun olan metne uygun olan formülü kullanmamız gerekiyor ki hedef kitlemiz bundan yarar sağlasın. Ama bu formüllerin faydası ne olabilir? O beyaz sayfaya bakarken ne yazacağınızı ve nasıl yazacağınıza dair bir düşünceniz yoksa eğer, bu formüller bu konuda yardımcı olur. Aa, böyle bir formül vardı. E, bu formülleri bir uygulamayayım bakalım. İşte ne? Çünkü bu aslında bu formüller size yazınızın bir taslağını oluşturuyor. Ne diyor? Özelliğinden bahset ilk önce diyor. Tamam. Ne yazacağınızı biliyorsunuz artık. İlk önce o ürünün veya o konunun özelliğinden bahsedeceksiniz. Sonra avantajını söyle diyor. Bakın ikinci yazacağınız şeyi de bildiniz artık. İşte eğer bir beyaz sayfayı açtığınızda ne yazmanız gerektiğini bilmiyorsunuz, bu formüller size bu konuda yardımcı olabilir. Evet, bu videomuz da bu şekildeydi. Umarım ses müthiş gelmiştir ve ben çarşamba günü bu videoyu yayınlayabiliyorumdur. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Başka ne videolar görmek istersiniz? Bunları da yorumlara yazarsanız bana da ışık olursunuz. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.